Hızlı yol yapanları gördünüz ve çok mu özendiniz? Tek çözüm bizim Discord adresimiz. Discord adresimize gelip oradan bana ulaşıp bana blok makrosu atar mısın derseniz ben size linkini vereceğim arkadaşlar. İyi seyirler.
On problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Merhabalar arkadaşlar, zurasar Gaming kanalına ben bugün sizler bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Bu ne arkadaşlar, sizlerle birlikte bir tane blok makrosu tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Hemen oyunumuza geçelim bu arada. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir tane blok makrosu tanıtacağım arkadaşlar. Eğer siz de bu blok makrosuna sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar, açıklamadaki Discord adresimize gelip oradan bana ulaşıp arkadaşlar bana blok makrosu atar mısın derseniz arkadaşlar ben size blok makrosunu atacağım arkadaşlar. Tabi arkadaşlar blok makrosunun şartları da olacak. O şartları şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. İlk önce kanala abone olup video like atmanız lazım arkadaşlar. Şartları da bu. Ondan sonra bana gelip blok makrosu atar mısın derseniz ben size atarım arkadaşlar. Hemen bu arada yolumuzu yapalım. Arkadaşlar bu blok makrosu Brezilya bir iş yapıyor bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Blok makrosunun ayarlarını da arkadaşlar e, videonun orta ortalarında söyleyeceğim. Hemen şöyle koyalım arkadaşlar. Şu an blok makrosunu açtım gördüğünüz gibi. Şu an açık blok makrosu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk eldeki ilk elde takım arkadaşım yoktu, o yüzden bir şey yapamadık. Şimdi arkadaşlar ikinci elimize geçiyoruz. Bakalım takım arkadaşımız evetler arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar blok makrosunu göstereceğim. Bu blok makrosu arkadaşlar Brezilya bir iç yapıyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar şimdiden. Hemen demirlerimizi alıp bir Brezilya bir işimizi yapalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar tekrardan tekrarlıyorum. Bu blok makrosuna sahip olmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord adresimize gelip arkadaşlar oradan bana blok makrosu atar mısın derseniz ben size atarım arkadaşlar. Tabi şartları da var. Kanala abone olup video like atmanız yeterli arkadaşlar. Hemen arkadaşlar blok alalım. Tamam. Şunları koyalım ve Brezilya bir işimizi yapalım arkadaşlar. Ee, blok makrosunun ayarını da arkadaşlar videonun orta. Arkadaşlar bu arada blok makrosu otomatik kuruyor. Otomatik, ben hiçbir şey yapmıyorum. O otomatik arkadaşlar blok koyuyor. Gördüğünüz gibi şu an otomatik blok koyuyor arkadaşlar. Hemen şu arkadaşımızı da attık arkadaşlar. Hemen yataklarını kırarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yataklarını kırdık. Hemen şöyle gidelim. Brezilya bridge'imizi göstereceğim arkadaşlar şimdi ben size. Hatta arkadaşlar burada Brezilya bridge'i deneyelim. Arkadaşlar otomatik koyuyor bu arada. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi Brezilya bridge'imizi yapalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu an Brezilya Bridge yapıyoruz. Ama şu an düştük ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brezilya Bridge yapıyor. Ama arkadaşlar, Brezilya Bridge yaparken sağ sol yapmalısınız. Benim şu an gözüküyordur zaten. Böyle sağ sol yapmanız lazım. Eğer onu yapamıyorsunuz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hemen o zaman Brezilya Bridge yapamazsınız ama hızlı yol falan yapabilirsiniz. Arkadaşlar, blokları otomatik koyması çok güzel bir şey. Siz hiç e, arkadaşlar mesela bak şu an basıyorum ya, sağ, tıka, sağ tıka basıyorum arkadaşlar. Ama koyarken mesela basmıyorum, anlarsınız zaten. Mesela şu an normal bir yol yapayım, bakın. Ee, sol sol tarafta gözüküyor, sağ tıka basıyorum. Ama makroyu açtım. Bak, sağ tıka basmıyorum, otomatik koyuyor arkadaşlar size. Çok güzel bir blok makrosu. Arkadaşlar, şimdi ben ayarlarını da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, e, blok makrosunu yükledikten sonra size böyle bir menü gelecek arkadaşlar. Buradan arkadaşlar e, burada buton e, butona basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hangi tuşa yapacaksınız? Mesela ben R yapıyorum arkadaşlar. R'ye bastıktan sonra blok makrosu açılıyor arkadaşlar. Mouse click type arkadaşlar right olacak. E, Activation mode arkadaşlar switch olacak. Burada click rate arkadaşlar. E, CraftRise oynuyorsanız kırk olacak arkadaşlar. Eğer son oyuncu oynuyorsanız on olacak arkadaşlar. Bir de şuradan Variation Anti Detection açık olacak arkadaşlar. Ayarlarımız da bu kadardı arkadaşlar. Videoya devam edelim. Arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. İnşallah blok makrosunu beğenmişsinizdir. Eğer blok makrosuna sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar, açıklamadaki, açıklama kısmındaki Discord adresimize gelip arkadaşlar oradan bana e, bana blok makrosu atar mısın derseniz arkadaşlar, ben size blok makrosunu atacağım. Tabii ki de şartları var. Kanala abone olup video like atmanız lazım arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.